Final maçını her ikisi de Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin sporcuları olduğu için çok gurur duyduk. Buradan inşallah Türkiye Şampiyonası bekliyoruz artık kızlarımızdan.
Bu sene iki bin dokuz takımımız U on altıda Antalya şampiyon oldu. iki bin on takımımız da Antalya ikincisi oldu. Birinci olan takımımız yarı finallere direkt katılım hakkı kazandı. İkinci olan takımımız da çeyrek finalden başlayacak. İnşallah Antalya'mızı en güzel şekillerde orada da temsil edeceğiz.
Güzel bir sezon oldu. İki takımımız da başarı elde etti. Turnuvalarda başarılar diliyorum.
Antalya şampiyonu olduğumuz için tabii ki de çok mutluyuz. Geçen seneden beri gerçekten çok büyük emekler verdik, çok çalıştık. İki takımla da çok gurur duyuyorum.
Çok iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum ve gelecekte daha iyi yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum.
Çok gurur verici, maç da güzel çünkü aynı kulüpten hem A hem B hem bir hem ikinci olmak bence büyükşehir için ve kızlarımız için çok gurur verici. Tebrik ediyorum, başarılarının devamını diliyorum.
Tabii çocuklarımıza her zaman yanlarında olmaya çalışıyoruz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e spora ve sporcuya destek verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Kolay değil, yüzlerce sporcuya sahip çıkıyor.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.